Birinci fen yazılımızda hocamız bunu kesin sorar. Bir tane kalıtım sorumuz var. Yapılacak bir çaprazlamada bezelyelerde sarı tohum aleli büyük B harfiyle gösterilmiş, yeşil tohum aleli de küçük B harfiyle gösterilecektir. Sarı tohumlu melez bezelye ile yeşil tohumlu bezelyenin çaprazlanmasını yapınız, genotip ve fenotip oranlarını belirleyiniz demiş. Bir kere melez bezelye derse bir tanesi büyük harf, bir tanesi küçük harf olacağı kesin. İkincisi de yeşil tohum aleli aslında küçük B ise yeşil tohumlu bezelyenin oluşabilmesi için illaki saf döl çekinik olması gerekiyor. O zaman bunların çaprazlanmasından bahsediyoruz. Bir tanesi erkek, bir tanesi dişi olursa bunu ben Punnett karesiyle yapıyorum. Punnett karesinde aslında çok basit bir şekilde babayı buraya yazıyorum. Büyük B, küçük B'yi, anneyi de buraya yazıyorum. Küçük B, küçük B'yi ve bunları çaprazlamaya başlıyorum. Diyorum ki bununla bu birleşirse büyük B, küçük B. Bununla bu birleşirse küçük B, küçük B. Bununla bu birleşirse büyük B, küçük B. Bununla bu birleşirse küçük B, küçük B olur diyorum ve oluşabilecek bütün çocuklar bunlardır ve bunların da yarısının melez olduğunu görüyorum. Yani yüzde elli melez özellikte ve aynı zamanda yarısı da saf döl özellikte yüzde elli saf döldür diyebiliriz. İşte bu bulduğumuz şey genotip oranlarıdır ve fenotip oranlarına baktığımız zaman bunlar aslında sarı bezelyedir. Çünkü büyük harf küçük harfi ezer geçer. Sarı olduğu için büyük harf yeşili ezer geçer. O zaman yüzde elli sarıdır aslında bezelyelerimiz. Geriye kalan yüzde elli de yani bunlar da yeşil özelliktedir. Dolayısıyla bu da fenotip özelliğidir diyebiliriz. İşte bu soruyu bu şekilde çaprazlamayla yapıyoruz ve bu sorumuzu da tüm dersler soru bankamızdan yazılı provalarından aldık. Birinci dönem birinci yazılı provasını mutlaka bu kitap olan arkadaşlarımız buradan çözsünler. Hatta bu soruyu beraber çözdük şimdi sizinle beraber. Bunları da mutlaka tamamlayalım ve aynı zamanda biliyorsunuz yazılıdan kaç alacağım sayfası yapmıştık. Burada bütün konuları teker teker listeledik bütün dersler için. Aynı zamanda yazılı provamızın kodlarını da koyduk. Buradan YouTube'da arama yaparak tak diye yazılı provamızı izleyebilirsiniz. Mutlaka yazılı provasını izleyin. Aynı zamanda yazılı notlarından sayfa elli ikiden başlayarak, yazılı denemelerinden sayfa yirmi beşten başlayarak mutlaka çalışmalarımızı yapalım. Dinamo ve tüm derslerden de yazılı provalarını tamamlayalım. Ödüllü sorumuzu yapın, yorumlara yollayın bakalım.